League of Legends şampiyon tanıtımına hoş geldiniz. Bu bölümde Hiçliğin Gözü Vel'Koz var. Vel'Koz, Runeterra üstündeki canlı türlerinin bilgisini toplamak için hiçlikten gönderilmiş bir büyücüdür. Lazer silahlar kullanan Vel'Koz, acı çektirerek rakibinin zayıflıklarını tespit eder ve bu şekilde nasıl daha fazla zarar verebileceğini öğrenir. Vel'Koz, gerilerden yüksek hasar verebilen güçlü bir tekli koridor şampiyonudur. Yüksek tahrip gücüne sahip ultisini hazırlarken yetenekleriyle rakipleri kendisinden uzakta tutabilir. Vel'Koz'un pasifi organik yapı bozum. Rakiplerini isabet eden her yetenek atışıyla analiz eder ve üstlerine yapı bozum işareti koyar. Bu işaret üçgenin bir parçası olarak gösterilir. Yapı bozum yükleri birkaç saniye içinde yok olur ama Vel'Koz normal saldırılarıyla bu süreyi uzatabilir. Kısa sürede rakibe yüklenen üç yapı bozum yükü sayesinde Vel'Koz seviyeye göre artan ilave gerçek hasar verir. Vel'Koz'un Q'su plazma ayrışması onun temel dürtme yeteneğidir. Vel'Koz'un fırlattığı uzun menzilli enerji ışını menzilinin sonuna ulaştığında ikiye bölünerek ana ışının geldiği yöne dik olacak şekilde iki ışın daha gönderir. Plazma ayrışması yeniden etkinleştirilir ya da rakibe isabet ederse hemen bölünür. Üç ışın da isabet ettiği tek bir hedefi yavaşlatıp ona büyü hasarı verir. Plazma ayrışmasının ilginç bir özelliği de doğru açıyla kullanıldığında menzilinin daha verimli hale gelmesi. Burada Vel'Koz arka tarafta duran ve ilk ışının menzili dışındaki minyonu doğru açıyla vurabiliyor. Vel'Koz minyonların arkasına saklanan rakipleri bile plazma ayrışmasının menzili sayesinde rahatlıkla dürtebilir. Hiçliğe açılan yarık iki dalga hasar veren uzun menzilli bir beceri atışıdır. İlk hasar dalgası Vel'Koz'un yerde bir yarık açmasıyla verilir. Kısa bir süre sonra patlayan yarık etrafta bulunan tüm rakiplere ikinci dalga hasarı verir. Her iki hasar dalgası da yapı bozum yükü ekler. İkinci patlama ilkine oranla daha güçlü olsa da daha kolay kaçınılabilir. Yeteneğin kullanma süresi yoktur. Yani Vel'Koz hareketliyken bunu kullanıp pasifini tetiklemek üzere diğer yetenekleriyle harmanlayabilir. Son olarak yeteneğin bekleme süresi uzun olsa da Vel'Koz iki kez yük biriktirerek yeteneği arka arkaya kullanabilir. İkinci dalga hasarı garantilemek için hiçliğe açılan yarık diğer yeteneklerin hemen ardından kullanılmalı. Tektonik bozucuyla gönderilen şok dalgası kısa süre içinde hedef bölgedeki rakiplere hasar verip onları havaya savurur. Yakındaki rakipler sadece havaya değil uzağa da savrulurlar. Böylece Vel'Koz yaklaşan tehditlerle arasına mesafe koyabilir. Mesela suikastçiler, ağır hasar verenler ve hatta Teemo'lar.
Burada unutulmaması gereken nokta rakiplerin Vel'Koz'un yeteneği kullandığı ilk konuma göre uzağa savrulmasıdır. Sonrasında hareket etse bile. Tektonik bozucu sağladığı görüşte savaş sisi olan bölgelerde keşif içinde kullanılabilir. Tektonik bozucunun savurması sayesinde Vel'Koz diğer yeteneklerini kolayca kullanarak rakiplerine anlık yüksek hasar verebilir. Vel'Koz'un ultisi yaşam formu parçalama şuası odaklanma gerektiren güçlü bir yetenektir ve çok fazla rakibe sağlam hasar verebilir. Yaşam formu parçalama şuası etkinleştirildikten sonra Vel'Koz hareketsiz kalarak birkaç saniyeliğine imleç doğrultusunda uzun menzilli bir lazer ateşler. Lazere maruz kalan hedeflere etkilenme sürelerine göre beş tane kadar yapı bozum işareti koyar. Bu şekilde bir rakibe tam odaklanıp onu iki kere işaretleyerek yüklü miktarda gerçek hasar verebilir, bunu başka bir yetenekle de güçlendirebilirsin. Yaşam formu parçalama şuası kullanılırken dikkat edilmesi gereken bir iki nokta var. İlk olarak bütün odak gerektiren yetenekler gibi rakibin kitle kontrolüyle engellenebilir. Ayrıca dönüş hızı oldukça yavaş olduğu için Vel'Koz zor pozisyonda kaldığında yeteneği tekrar etkinleştirerek durdurup konumunu değiştirebilir. Yaşam formu parçalama şuasıyla kaçmakta olan rakipleri zemin özelliklerini aldırmaksızın yakalayabilirsin. Oynanışa geçmeden önce isterseniz Vel'Koz'un en temel hasar kombosuna bakalım. E ile başlayıp aynı anda gerçekleştirme süresi olmayan W yeteneğini etkinleştirin. Bu pasifinden gelecek ani gerçek hasarı garantiye alır. Rakibi eritmek için hemen ultiyi kullanıp ilave gerçek hasar yükleriyle toplam hasarı arttırın. Bu kombonun başarısında baştaki E yeteneğinin isabetli kullanılması önemli. Bu komboyu rakibin pozisyonuna hakim olduğunuzda ya da rakibe yapılan bir kitle kontrol etkisine destek olarak kullanın. Menzilli rakiplere karşı koridor safhasında kısa bekleme süresi ve yüksek hasar artışıyla plazma ayrışması kontrolü sağlama ve alan tutma için en etkili yetenektir. Rakibi zorlamak için bu yeteneği farklı yönlerden arka arkaya kullanabilirsin. Buna karşın yakın dövüşen rakipler son vuruş yapmak için minyonların arkasında durarak plazma ayrışmasından korunabilirler. Böyle durumlarda rakip son vuruş yapmak için yaklaşana kadar bekleyip doğru zamanda tektonik bozucu ve hiçliğe açılan yarı kombosuyla karşılık verebilirsin. Vel'Koz'un canı burada oldukça düşük olmasına rağmen E W kombosuyla Pantheon'u zorlayıp pasifiyle ilave gerçek hasar verebiliyor. Bu combo savurma özelliğiyle mesafe kapatan rakiplerin karşı saldırılarından kaçınıp geri çekilme için zaman kazandırdığına idealdir. Burada Vel'Koz, Udyr'in baskınını geriden takip ederek sersemletmesi ve ikinci E W kombosuyla skoru alıyor. Savunma yaparken aynı anda birden fazla yetenek kullanmaktan çekinmeyin. Vel'Koz kırılgan ve nispeten ağır bir hedef olduğu için baskınlara karşı savunmasızdır. Burada ölmesi kaçınılmaz olmasına rağmen kombosunun katıksız gücü sayesinde Xin Zhao'yu da yanında götürüyor.
Yaşam formu parçalama şuası takım savaşlarının gidişatını değiştirebilecek güçte olsa da kitle kontrolüyle kolaylıkla durdurulabilir. Bunu göz önünde bulundurup ultiyi doğru zamana saklayın. Takımınızın durumunu kontrol edin. Eğer burada Vel'Koz Amumu ile ultisini birleştirseydi belki de bu takım savaşını kazanabilirlerdi. Burada ise yaşam formu parçalama şuasının bir savaşın seyrini nasıl değiştirebildiğini görelim. Vel'Koz yakalanan Nasus'un kaçmasına yardım etmek için duvarın arkasına geçip güvenli bir şekilde ultisini rakip takımın en büyük iki tehdidi olan Ezreal ve Brand'in üzerine odaklıyor. Burada kimseyi öldürememiş olsa bile verdiği yüksek hasar yüzünden rakip takımı geri çekilmeye zorluyor. Son olarak gelin Vel'Koz'un olağanüstü vurkaç potansiyeline bakalım. Mundo ile rakibin merkezinden kaçarken sürekli kullandığı yetenekleriyle kovalamacının hızını düşürüp rakipleri dürtmeye devam ediyor. Mesafesini yeteri kadar açtığı anda ultisini kullanarak canı düşük iki rakibi alıp geri çekilmeyi sürdürüyor. Seraph'ın şefkatinden gelen kalkanla bariyeri etkili kullanması rakipleri yemleyerek ikiye beş gibi bir durumdan galip çıkmalarını sağlıyor. Vel'Koz'u geliştirirken yetenek gücü, büyü nüfuzu, mana ve savunmaya odaklanın. Vel'Koz arka saflarda yer alıp yeteneklerini sürekli kullanarak rakipleriyle mesafesini koruyan ve onlara hasar verebilen bir şampiyondur. Bu oyun tarzı için mana havuzuyla yetenek gücüne odaklanmak rakiplere vereceği hasarı önemli ölçüde arttıracaktır. En gerekli eşyalar için Rabadon'un şapkası ve baş melek asası söylenebilir. Oyun sonlarına doğru Vel'Koz güçlendikçe rakip takım için öncelikli hedef haline gelir. Riley'nin kristal asası takım savaşlarından canlı çıkabilmesine imkan verirken Banshee'nin duva sayesinde de ultisini daha az kesintiye uğrayarak kullanabilir. Sihirdar büyülerinde yakalanınca konum değiştirmek için sıçra ve rakibi yemleyip savaşlardan canlı çıkmak için bariyer tercih edilebilir. Vel'Koz şampiyon tanıtımını izlediğiniz için teşekkürler. Resmi YouTube kanalımıza üye olup bizi takip etmeye devam edin.